Selamlar havacılık tutkunları, ben Caner. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir uçuşla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün eee, çok istenilen İstanbul-Bakü seferine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Azerbaycan Hava Yolları ile istemişsiniz. Ben de gerekeni yaptım ve şimdi eee uçuşu, uçuşu hazırlayıp yapacağız. Arkadaşlar karşınızda bir Boeing yedi yüz seksen yedi sekiz Azerbaycan Hava Yolları'nın en büyük ve en işlek uçaklarından bir tanesi. Bu uçaklarıyla e, yaptıkları en fazla en ya konuşamadım. E, yaptıkları en uzun uçuş zaten beş saatlik e, Londra uçuşu. Yani bu uçakla daha iyi yerlere gidilebilir mi? Evet. Yani bu uçak çok önemli bir uçak. Çok fazla low cost firmanın gözündeki bir uçak. Gidilebilir mi? Evet, gidilebilir. Yani buradan ee, nasıl desem, yani Tokyo seferlerine gide-, Tokyo'ya gidebilir Azerbaycan ama ben karışmıyorum. Adamlar bildiği gibi yapsın yani. Nasıl biliyorsa öyle yapsınlar. Arkadaşlar bu videoyu sizden ee, güzel ee, güzel beğeni bekliyorum. En az elli like bekliyorum bu bölümde. Yorum yapıp kanala abone olmayı unutmayın. Ee, kısa zaman içerisinde üç yüz abone olduk. Herkese çok çok teşekkür ederim. Dilerseniz kokpite geçelim. İyi seyirler. Ya cidden neden böylesin? Neden, neden, neden? Yani neden ekranlar çalışmıyor? Bana söyleyebilir misin? Kaç feet yazıyor şurada? Kaç feet yazıyor? Bana şunu sorabilir misin? Şu yuvarlak içine aldığım yer kaç feet yazıyor? üç bin mi yazıyor? Ne yazıyorsan yazıyor işte, anlamıyorum. Çok kötü kokpiti ya. Çok kötü, çok kötü. Bari bir iki şey oynuyordur belki. Bak bunlar oynuyor illa ki, illallah ya, evelallah. Flaplar da şey. Ya flap sesi yok. Aa, flap sesi yok. Tamam. Hmm, abi hiçbir şey belli olmuyor ki. Nasıl kokpit? Neyse. Kamera ayarlaması. Side. Side.
Dışarıdan şöyle yapacağım. Wingtip, wingtip'i seviyorum abi. Wingtip yapacağım. Böyle güzel gözüküyor. Başka uçak mı geliyor Sabiha'ya? Başka yedi yüz seksen yedi geliyor. M P O ne? M P O ne lan? Hmm, Panama. Panama nere bura oğlum? Panama mı bura? Costa Rica'ya benziyor, bilmiyorum, bir yer, bir yer işte. Ha evet, Panama, Panama bura, Panama, Panama. Panama'dan ya iş yok mu? Hiç Sabiha'ya gelen bekleriz. Yok, Sabiha'ya gelen yok. Aa, notamlıymış lan. Notamlı var. Etihad var. Notamlı yer. Aa, İstanbul ilk defa bu arada notamlı. İstanbul ilk defa notamlı bu arada. Castro, Castro, aa, oha. Yürü git lan. Castro nere oğlum? Bir daha git bakalım. on altı saatlik sefer. Aa. Güzel. Güzel. Şunları da ayarlayalım hemen. Bunu nereye ayarlasak? Ne, nereye ayarlayacağım hiç bilmiyorum ama. Hani yine kuyruk olur. Kuyruğu biraz daha aşağı indireyim. Şu güzel, şu güzel, şu çok güzel. Kokpit zaten ilk işim şey var. Şöyle iyi bir geniş açısı yakalayacağım. Yardımcı pilot. Bunu da ne yapabilirim? Arkaya jump seat olarak koyacağım. Tamam, güzel. Ee, hemen start'a Abi pist numaralarını acil ezberlemem lazım. Yüzde seksen metre abi. Yüzde doksan. V bir rotate. Hafiften gear up. <clears throat> Biraz kendim uçuracağım aga. Evet arkadaşlar, ee, Bakü yaklaşmada görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar Bakü'ye e, anlık olarak yaklaşıyoruz. İyi alçaldık. Şimdi şunlar, bunlar niye açık lan? Yok, fixleri kapatma. Limitleri kapat. Bunları kapat abi. Ekran, ekran kirliliği. Şimdi şu uçağı çok seviyorum ya. Vallahi çok da yakışmış Azerbaycan Hava Yolları'na. Keşke Türkiye, Türkiye Türk Hava Yolları'nda olsaydı da. Türk Hava Yolları'nda yedi yüz seksen dokuz var. Daha iyisi ama bu da çok güzel. Bunu da çok seviyorum.
Hadi bakalım.
Mesaj var lan.
Lan. Gear down. Kalibre et ve ha, hadi bakalım. Dur şimdi daha rahat. Tamam. Tamam, sakin abi. Sakin ol şampiyon. Sakin şampiyon, sakin. Tamam, iyi, bu sefer stabil tuttum. Çok yalpalıyordum normalde de. Bakü Heydar Aliyev'e ilk inişim bu. Daha önce çok kalktı bu havalimanından. Bu da ilk inişim olacak. Hiç Bakü'ye inmedim. Hiç Bakü'ye inmedim. Bu uçakları çok uçtum yalnız yedi yüz seksen yediyi. Hız yüz elli beş knot'ta tutabiliriz eyvallah. Mis gibi. Finale geldik.
Baku Heydar traffic, Azal one nine three seven Heavy is on final, runway three five.
Tamamdır. Papileri bir kırmızı bir yeşil. Abi yeşil bir kırmızı bir beyaz, demek ki stabiliz abi. Stabil ve doğru irtifaya yaklaşıyoruz. Altı knot yüz kırk dereceden rüzgar geliyor. Neredeyse kafa rüzgarı gibi bir rüzgar. Rüzgar ama biraz alçak kaldık. İrtifaya baktım, harbiden çok alçak kalmışız. Hızımız da düşük.
Tamam, şimdi iyiyiz. Alçak kaldım gösteriyor da o kadar fazla alçak kalmadım yani. Herhalde arada bir yüz feet mi ne oynuyor? yüz feet değil de. Çok az bir şey alçak kaldım ya. Ortanın dışındayız. Bayağı ortanın dışındayız. Taştan sonra geçtik ama tekrar koyacağım ben. İnatçıyım, tamam, yaptığım büyük bir hata ama. Ben buraya tekrar koyacaksam koyacağım yani. Pas falan geçmeyeceğim. Çok kötü indim bu arada. Sebebi çok yani, hayır, teker koyma olarak çok güzeldi yani. Şey, rahat iniş. İngilizcesi butter landing olarak adlandırılan. Fakat çok centerline dışıyım. Yani centerline'ın çok gerisinde kaldım. Yani yanına indim, pistin soluna indim direkt. Şimdi uzun bir süre taksi yapacağız. Too large. Gate üçün büyük mü mu?
Allah Allah, gate üçün büyük müyüm? Aa vallahi. Gate üçün çok büyüğüm. Aa. Evet bak ya, yani bak biraz aktifleşiyor evet. Yani neyse üşendim büyük gate'e geçmeye, yapacak bir şey yok. Ee, tamam buradan bayağı linç yiyeceğim ama. Buradan bayağı linç yiyeceğim bu arada. Yamuk da park etmişim zaten. Oh mis gibi. Gate'sin nasıl büyük olabilir burada? Apa, apaçık gate yani bu kadar. Silkway geliyor bu arada. Neyse arkadaşlar ee, bu kadardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Yaptığım hatalardan dolayı özür dilerim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.